Evet. Kara. Kara mı diyeceğim artık sana, ne desem bilemedim. Küçücük kaşar. Kaşar yiye yiye kaşar oldum be. Boyun çalıştırıyor. Ay senin gözlerin ne güzel. Ha, yeşil yeşil gözlerin. Benim önceki kedime çok benziyorsun. Hı? Hı? Yiyeyim mi seni? <laughs> Ve yiyecekmişim gibi bakıyor. Bir internetten bakayım dedim, kediler gözlerini niye kısar bir insanı diye. Sevdiğini belirtirmiş. Demek ki bunların da yemek vermeden önce hiçbir şey yapmıyordu. Böyle bana hırlardı. Şimdi uslandın değil mi? Hı? Bakın göz kısıyor. Siz de görmüşsünüzdür. Yakınlaştırayım. Nereye gitse görüyorum sürekli kaşar yiyor. Herkes kaşar veriyor buna nedense, ben de bilmiyorum. Ha, sen ne tatlısın, keşke sevebilsem seni. Niye sevemiyorum ben? Getir de bir seveyim. Bir kere seveyim. Bir kere. Herkes buna kaşar veriyor sürekli. Nedenini anlamadım. Bakın göz kısıyor hala. Oh, canım benim, sen üşüdün mü? Eğer bakarken elimi uzatsaydım kaçmıştı. Görüşürük küçük şey. Küçük şey demek istemiyorum. Şimdi boyutuna bakın. Benim eski kedim Cesur. Size göstermemiştim ama videosunu atmamıştım. Eski kedim Cesur. Aa, bakın gözünü kıs. Tamam aşkım, vereceğim ben sana. Daha çok vereceğim. Benim eski kedim Cesur bundan biraz küçüktü. Ama aynılar, farkı yok. Bunun annesi değil ama saldırıyorlardı birbirlerine, gördüm. Birbirlerini yiyorlardı resmen. Kediler ne kinliymiş ya.